İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 27 Aralık 2024 9'u 9 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Bakın haber iki aşamadan oluşuyor. İlk önce ilk aşamasını sonuna kadar izlerseniz de ikinci aşamasındaki anlatalım. Şimdi hisse arkadaşlar bugün 0.29 artıda kapattı ki zaten 3 günlük performansına baktığım zaman ciddi bir yukarı çıkış yönlü ivmeyi yakalamıştı arkadaşlar. Habere baktığımız zaman ne gözüküyor? Hemen şöyle bakalım. Türkiye İş Bankası AŞ, bakın 26.12.2024 yani dün Türkiye İş Bankası AŞ payla ilgili olarak 13 lira 59 kuruş 13 lira 89 TL fiyat aralığından ki şu anda 13 lira 66 kuruştan kapattı 27 Aralık itibariyle 12 milyon toplam nominal tutarlı 12 milyon adet demek arkadaşlar alış işlemi tarafımıza gerçekleştirmiştir. Diyen kim? Tabii ki Türkiye İş Bankası AŞ mensupları Munzam Sosyal Güvenlik ve Yardımlaşma Vakfı diye geçiyor. Hatice Doruk Birim Müdürü almış arkadaşlar. Bakın hisse şu aşamada şirketin 9 milyar 641 milyon 662 adet hissesi var. Neden arkadaşlar sonuna kadar izleyin dedik? Bakın son arkadaşlar 10 gündür 40 küsür milyondan fazla, bakın 9 milyon 641 bin diyelim. Baktığımız zaman bakın 19'una yine bir kap haberi gelmişti arkadaşlar. Ve buradan da 9 milyar 592 bin adet, yani şu aşamada hisseden yaklaşık 50 milyon adet arkadaşlar, yaklaşık 9 günde 50 milyon adet hisse almış gözüküyorlar. Hani bildikleri var mı arkadaşlar? Yani şirketin şu anda %38.37'sinden 38.90'a kadar çıkarttılar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yani neticede şirketin çoğunluğuna hakim diyebileceğimiz bir yatırım firması veya işte vakıf diyelim arkadaşlar, alıma hala devam ediyor. Demek ki satmaktan ziyade almaya devam ettiğine göre bir bildiği olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.